Selamünaleyküm, hepiniz bayram videomuza hoş geldiniz. Şimdi çok garip bir şey yapacağız. Dün hiç konuşmalı video çekmediğimiz için videoyu çok hızlı bir şekilde geri sarıyoruz. Sadece müzikli bir şekilde izliyoruz. Sonra bugüne geri dönüyoruz. Evet, ufaktan toplama işlerini bitirdik artık yani. Daha doğrusu ben kendi işimi bitirdim. Daha içeri toplama yapılıyor. yüz lira da cebe indirdik gördüğünüz gibi toplarken kimin olduğunu bilmiyorum. Birazdan soruşturacağım ama sanırım alırım ben o parayı. Şimdi önceki videolarda da garip şekillerde kıyafet değiştiriyorduk. Bazı videolarda böyle dönerek falan. Bu sefer şu şekilde yapacağız. Ben buradan kalkacağım ve kıyafetim değişmiş olacak. Ve kıyafetimiz değişti gördüğünüz üzere. Dünyanın en hızlı kıyafet değiştirme işlemi. Bir tek çorabımızı giymedik, onu da giyeceğiz. Ve birazdan misafirlikleri turlamaya başlayacağız. Bizim genelde ikinci gün akraba kalmadığı için tanıdık insanları arıyoruz. Alo, evde misin? Evdeysen gidiyoruz, değilsen öbürünü arıyoruz. Böyle dolaşıyoruz Ankara içinde. Bulabildiğimiz insanlara gidiyoruz. Şimdi birisine ulaştık, hemen ona gideceğiz. Oradan başkasını arayacağız. Böyle böyle dolaşacağız. Aralarda videolar çekeriz. Yani Yusuf'u çekeriz. Dolaşmaları çekeriz. Muhabbetleri çekeriz. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi gidelim. Gidişi nasıl yapsak? Gidişi de şu şekilde yapalım bak. Ben buradan şöyle gideyim. Diğer videoyu da böyle açayım bak. Gidelim. Evet, tekrardan geldik. Şimdi dışarıdayız. Birkaç kişiye daha gittik. Oralarda ara görüntüleri koyacağız birazdan. Şimdi en önemli yere sütlaç yemeye gidiyoruz. Birisi bizim için sütlaç yapmış. Dolabın kenarına ayırdılar. Şimdi hemen oraya doğru giderken siz ara görüntüleri izleyin. Sütlaççıda tekrar görüşürüz. Buraya da geçiş yapalım hemen. Buraya da böyle bir geçiş yapalım. Kapat.
Şey
Evet, şimdi eve geldik. Ee, aa bir dakika, üstümü değiştirmemişim. Ha, tamam. Şimdi eve geldik. Ee, orada çok çekim yapamadık. Arada görmüşsünüzdür sütlaçları falan ama e, eve geldik. Şimdi ufaktan yatacağız. Yarın da bu sefer biz birazcık evde olacağız. Ee, misafirler bizlere gelecek inşallah. Ee, yavaştan uyuyacağız. Ben tabii şimdi bu videonun editini yapacağım ki yarın kanala yükleyebileyim. Üçüncü günün tamamını göremeyebiliriz. Ha, bu arada bir şey söylemeyi unutmuşum. Eğer bana ekipmanlar için bayram harçlığı vermek isteyen varsa like butonunun yanından teşekkür butonuyla bana para yollayabilirsiniz. Ellerinizden öpüyorum şimdiden. Allah razı olsun. Ee, bu şekilde umarım vlog güzel geçiyordur. Ee, daha güzel vloglarda da tekrar görüşmek üzere ama videoyu kapatmıyoruz. Yarın sabah görüşürüz. Ben hatta şöyle yatayım. Buradan yarına geçelim. Evet, hayırlı sabahlar tekrardan. Üçüncü günümüzdeyiz. Bugün malum cuma günü olduğu için şimdi hemen bir abdest, kıyafet değişimi falan yapacağız. Ondan sonra kahvaltı, cumaya gideceğiz. Bugün de bize gelecek olan misafirler olacak. Biz fazla bir yere gitmeyeceğiz. Belki de hiçbir yere gitmeyeceğiz. Tam olarak belli değil. O yüzden evde hazırlık yapacağız. Bir evi toplayacağız. Misafirleri bekleyeceğiz. Onları ağırlayacağız. Şimdi bir hazırlık yapalım. Kahvaltımızı yapıp cumaya doğru ilerleyelim. Ben de kıyafetimi değiştireyim. Evet, gidebiliriz. Ee, en boyun... Hadi hadi koş koş koş. Destek. Hayır, öyle değil.
Benim canım bu aralar hep.
Evet, artık bayramı bitirdik. Şu anda saat yedi yirmi. Normalde altıda yüklüyordum, bugün cuma günü altıda yüklüyordum videoyu. Ama misafirler gitmediği için, çok kalabalık olduğu için olmadı. Şimdi bu videoyu çekiyorum. Hemen editleyip kapak fotoğrafını yapıp bugün videoyu yüklüyorum inşallah. Birazcık gecikmeli olsa da yani bayramda da bayram vlogunu size izletmiş olacağım inşallah. Akşam izleyeceksiniz. Umarım güzel geçmiştir. Benim için keyifli, birazcık daha böyle sakin geçen ama güzel bir bayram oldu. Ee, daha güzel bayramlarda görüşmek üzere inşallah. Diğer vlogları, diğer bayram videolarını da izlemek isterseniz aşağıya oynatma listesini koyuyorum. Oradan inşallah izleyebilirsiniz. Ve şu beğenme butonuna, yorumlara çok önem verirseniz ve teşekkür butonuna çok teşekkür ederim. Şimdiden Allah'a emanet olun. Bayramınız mübarek olsun. Hepinizin ellerinden, kardeşlerimin, yaşıtlarımın gözlerinden öpüyorum. Onlara sarılıyorum. Ee, Allah'a emanet olun. Güle güle.